Bir at, ben sana şey USB vereyim.
Selam gençler, bugün sizlerle yoldaş oynayacağız. Yani tabii ki Clementine'le, Ömer'le yoldaş oynayacağız. Umarım kazanırız. Demin iki maç girdik, birini kazandık farkla, birini de farkla kaybettik. Umarım bu sefer güzel bir maç olacak ve iyi seyirler. Hızlı başladık. Yine kusura bakmayın abi.
Marazali.
Yüzünü sikeyim. Öl öl orospu çocuğu, öl tarama.
Kanka Marazali amına koyayım.
Sesim iyi mi Ömer?
İyi. Kanka Marazali ölmüyor amına koyayım.
<laughs>
Bak bir kurşunla 4 kişi.
Türk var mı? Türk var mı lan?
Ben olsaydı yazardı oğlum.
Rushlıyorum, rushlıyorum.
Ben eve gidiyorum. Çıkabilirsem çıktım.
İkisi de burada kanka, bayağı vurdum ikisine de. Sağdalar. Sol, özür dilerim. Yani bizim base'e görürse aynen oradalar.
Sesler geliyor oğlum, belli amına koyayım.
Yarak Ömer.
Piçi vurayım mı?
Sağdadır, base'dedir, base'de, base'de.
Biliyorum biliyorum biliyorum, anladım. Bekle. Bekleyeyim biraz da bombayı kurarken sıçayım ağzına piçi.
Pusma kanka, pusma. Sol bak.
Oğlum dur, bombayı kurarken vuracağım. Sesi duyayım. Kursun şu bombayı da oraya pusacak da.
Salak salak yarak yürek hareketler yapıyor bu, hadi.
Dur dur dur. Oğlum bizim lehimize lan biz.
Geliyor sol. Oha, ses kasmıştı. <clears throat> Evde galiba. Vurma tavuğu, <laughs> sakın vurma. <laughs>
Nerede oğlum bu herif ya?
Bilmem.
Geliyor. Kurdum.
Koş koş koş, sikeceksin.
Kuruyor. Senin var ya ırzına geçeceğim ben.
<laughs> Hadi.
Ne var lan? Sikeyim bana oyun.
Hadi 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 şurada hadi. Senin var ya ırzına geçeceğim. Ya abi. Benim silahım bulamam.
Easy buddy. Senin. Easy değil. Lan ne çek?
M4 çektim abi, eve gideceğim.
M4 aldım kanka.
Eve gideceğim, çekil çekil çekil, eve gideceğim.
K4 çektim. Yardım seni hemen. Ben buradayım abi. Kütüphanede pusacağım.
Move bitch son dedi. Hareket et orospu çocuk dedi.
Oğlum orospu çocuğu son of a bitch demek lan.
Ölme ölme. Ölme.
Aa vurdum. Kanka pardon. Son of a bitch orospu çocuğu demek diye biliyorum ben. Kanka adam geldi. Kanka elime verecek. Verdi oğlum neredesin? Kütüphanede. Sen pus base'de. Şey şurada A'da. Kanka gitme gitme başlama. Helal helal. Helal.
Yani kanka sikemeyeceğim adama dalmam.
Ne oluyor? Alsana oğlum. AK.
Yok, ben AK'yi almam aga.
Oğlum bana verin ya.
Kanka sasis eve gidiyorum, tamam mı? Sasis eve gidiyorum.
Tamam ben de sağ, solda pusacağım. Bizim base'e göre sol.
Burada yani.
Flash geldi.
Götünü koy. Kanka burada. Herif burada. Herif burada. Aha geldi. Vur onu kanka.
Yok, öldürdüm. Evet.
Sıçtı yine. Helal.
Vuramadı amına koyayım.
Kanka FPS benim yine ya da tamam düzeldi.
Güzel gidiyoruz abi. Güzel.
İyi iyi iyi.
AP çekeyim mi lan?
Tamam.
Kanka sağ sis gidiyorum.
Okey. Bir dakika ben şuradan bir gideyim.
Bir ev.
Ve diğer enayi de buradadır. Ha buradaymış. Sıçtım ya ağzına. Ne oldu? Göt.
<laughs>
Aha!
Ne oldu? Göz. <laughs> Tipe bak amına koyayım. Arda Deniz'e benziyor.
Kim?
Tavuk.
Atlattım.
<laughs>
Aga ben oradan basacaktım neyse. Bakayım da. Ne var mı burada bakayım abi. Temiz gibi ev geldiler.
Buradan.
Kuruyor lan kuruyor.
Koş.
Bekle dur. Sakin abi. Göte bana vurdu abi. Alırsın onu helal.
Gördüm.
Kanka in aşağı araçla lan. Helal olsun abi gir. Oğlum, ama mala bak lan. Sanki çöz çöz. Salak lan. Oto almış alan.
Haydi.
Hı.
Ömer hadi bay bay oğlum.
Bak, görüşürüz amca.
Baskın mıydın lan Ömo?
Yok kanka. Misafirlerimiz gelmiş de gidiyorlar.
He. Misafir gelmiş.
Aa 4. Yatarım sana.
AP mi çeksem lan? Çekmeyeceğim abi. Sonra çekeceğim.
Sen
Ben klasik yerime eve gidiyorum abi.
kanka geldi gördüm adamı. Şuradan gelecek şimdi. İkisi de salakların ikisi de şeye girdi kanka. Kütüphaneye girdi. Alayım orayı da görsünler.
Rushlayacağım.
Aha bombaladım. Çok güzel öldürdüm. Vurdum birini. Ama diğeri de geliyor. İkisini de vurdum.
Lan çaldın amına koyayım. Ya da ben çok kötü vurdum, ikisinden biri.
Gel lan. Bitiyor.
Kanka bu sefer sağdan gideceğim.
Kanka çabuk bitsin şu oyun.
Sağ sisleyip sağdan gideceğim bu sefer.
Okey ben de yine aynı yere başlayacağım. Farkla kazanacağız yalnız ama. Galiba yani.
İnşallah.
Kanka temiz buralar.
<laughs> Amına koyayım. <laughs> Sağ üstte bak.
Ben eve bakıyorum da boş gibi. Dur bakayım. Ya gidiyor ya. Salak lan bunlar ban yiyecekler ha. Kanka aşağıda. Gördüm abi herifi rushlıyorum.
Raşla raşla raşla.
Kanka evin altına doğru kaçmaya başladı bom. Bende. Salak.
Easy.
<clears throat>
İyi gidiyoruz abi, tamam.
Güzel.
İyi gidiyoruz.
Son sayı ya. Oğlum karşıdaki herif 0 kill almış. Adam vurmak haklı bence. <laughs>
Abi en azından video çıktı yani, öyle söyleyeyim. Abi buradan comeback atarlarsa yine video çıkar.
Hemen abi 2 dakika başlayayım.
Güzel abi.
<laughs> O da doğru.
Dikkat edeceğim kanka, malım çünkü. Ben soldan gidiyorum.
Tamam hadi. Ben de yanına geleceğim. Hadi çabuk bir. Oyunu ki.
Oha headshot.
Oha.
Hedef aldım vuramadım abi. HS hedef aldım vuramadım. Çok ilginç.
P250 almış aptal.
Arkanda.
Yok lan USB kullanıyormuş.
Kanka solda solda solda. Solda diyorum ya. Ömer ona öleceğini söyleme Ömer sik gibi oynuyor. Ömer yapma bunu. Ömer ona ölmeyeceksin değil mi?
Hurra! Yok lan öyle.
Oha balına tüküreyim senin ben ya. <laughs> Hurra diye dalıyor.
İşte. Dur bitmedi lan dur dur. 9. el.
Dikoy dikoy dikoy.
Nereden gidiyoruz?
Ben sol. Ben sağa gideceğim.
Bir <laughs> tanesi bize çalışıyor zaten.
Sol git.
Aha.
<laughs> Herifler birbirlerini öldürüyorlardı, gördün mü?
<laughs>
<laughs>
Gördüm.
Arkadaşlar kısa bir video oldu ama olsun. Bu videonun da burada sonuna gelelim abi. Açıkçası çok eğlendim. Herife bakın. -1 kill oyunu bitirdi abi. Neyse kendinize çok iyi bakın abi. Hoşça kalın ve bay bay.